Evet. Bugün otuz bir Ocak iki bin yirmi beş Ormanlı, Zonguldak Karadeniz Ereğli Ormanlı beldesinin Toyfanlı köyünde bu top, Toprağın Dili adlı fındık arazisinde bir çekim yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu, bu ocağımızı bu sene on beş Kasım on beş Kasım iki bin yirmi dört tarihinde yeni bir araziye fındık dikimi yapmış bulunmaktayız. O zaman tabii dikim yaparken çekim yapamamıştık. Ee, elimiz değmedi. Biraz yoğun bir çalışma temposundaydık. Aradan iki buçuk üç ay geçtikten sonra yapmış olduğumuz uygulamayı sizlere paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu ocağımızda şöyle genişten bir çekim yapalım. dört tane delik deldik. Şu bölgelere bir, iki, üç, dört. Fideleri her bir ocağa üçer tane, ikişer tane fide koyduk. Her bir açtığımız deliğe. Burada ocak sistemini aynı devam ettirip farklı bir metot uygulamayı düşünüyorum. Burada işte on altı on yedi ay sonra iki bin yirmi altının Şubat'ın sonu Mart gibi toprağın üzerinden bir beş santim kadar olan kısımdan tutan dallarımızı şu bölgelerden kesip alttan yeni toprak içerisinden yeni gelen filizlerden uygun olanı koymayı düşünüyoruz. Koymayı düşünüyoruz derken her bir bölgeye mesela burada bir tane fidan yetiştireceğiz. Burada bir tane fidan yetiştireceğiz. Burada da bir tane fidan yetiştireceğiz. Burada da bir tane fidan yetiştireceğiz. Biz burada ocak sisteminde yine uygulayıp her bir ocakta dört dal uygulama metodunu deneyeceğiz arkadaşlar. Tabi uygulama metodunu denedikten sonra gelişim durumuna göre senelik sürgünlerin oluşan sürgünü boyun durumuna göre, filizin çıkma konumuna göre senelik budamalarını da yapacağız. Yani biz bir ocakta dört dal sistemini uygulamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi mesela diğer ocaklarımıza geçelim. Mesela bak burada da aynı. Ocak sistemi yaptık. Ama burada Allah nasip ederse burada da dört tane fide koyacağız.
Dört dal. Ama her bir dalın arasında elli santim kadar bir aralık oluşacak. İşte uygulama metodumuz bu şekil. Her sene fındık ocaklarındaki, dalındaki gelişmeleri peyderpeyi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Eksiğimiz olur, noksanımız olur ama her bir eksiğimizi, noksanımızı da bir şeyi başlamadan, uygulamadan görmek mümkün değil arkadaşlar. Saygılar sunuyorum. Hepinize hayırlı günler.